Yaklaşma. Yaklaşma. Ver şu anahtarları. Çabuk! Ver!
Nereye gitti? Kesin o yardım etti, o kaçırdı.
Ne oluyor ya? Ha?
Me- Meryem.
Ne Meryem'i? Kaçtı mı yoksa? Kaçırdınız mı Meryem'i? Lan sen ne işe yarıyorsun lan? Ha? Ha? Bir tane işim vardı. Nasıl kaçırdın kızı sen? Sen ne yaptın peki?
Ben, ben bir şey yapmadım, ben, ben sanmadım o.
Ya hayatımdaki bir kişi de bir kere işe yarasın be. Bir kere işe yarayın be. Derin nerede?
O, o yardım etti, o yardım etti. Bu, bu kızı bırak dedi, doğrusu bu dedi. Sonra sen o oğlana bir şey yapacaksın diye ödü koptu.
Ne zaman kaçtı Meryem?
Çok olmadı. Ormana doğru koştu. Hadi oğlum dur. Dur. Oğlum yalvarırım gitme. O kız senin başını yakacak oğlum, ne olur. Ne olur bak paramız da var. Biz, biz yeteriz, ana ol birbirimize.
Hayır anne, kaçmayacağım. Hayatımı mahvedip mutlu olmalarına izin vermeyeceğim.
Oğlum yapma. Ne olur yalvarırım yapma. Oğlum yapma.
Anne karışma!
Oğlum.
Allah'ım sen yardım et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.